Gel abi gel. Buradan mı geliyorum? Aha annem geldi. Gel gel. Geli mi? geli mi? Geli mi? Gel, gel, gel. geli mi? Gel Ne yapacak? Gel, gel. Gel, gel, gel. gel anne gel. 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 E bitirdi mi sağım işini? Bitmiş. İki tane inen var zaten. Allah Allah getir bakayım. Şimdi koy buraya. Koy sütü. Bunu çiğ evet. mi yok? İç, ay bittin yavrum. Büşür uçurum. Çiğ içemez miyiz? Hayır çiğ Olmaz. içemez. Kaç yıllık evliyiz? 1981'de evlendim. 1981'de? Evet. Yani aşağı yukarı. Ee, 43. Ha. 43. Ha. 43. <gülüyor> i̇sim <gülüyor> ne? İbrahim Davulcu. İbrahim Davulcu. Senin isim ne? Fatma anne? Davulcu. Fatma ya Davulcu. <laughs> bir dur! Onun ağzı yok mu? Zaten bu kötü alışkanlıkların yüzünden başımıza gelmedik kalmadı. Fatma. Fatma anne aşk var mı ya? He? Benim burası kulaklarım ağır da yavrusu. Aşk var mı? Aşk! <laughs> var mı? Var. <laughs> Nasıl duydun aşk var mı diye? Bak onu sen bağırdın ama yavrum. Ya. Öyle mi? <laughs> sen bağırdın. çok sert bağırdın ya. A, a, annem diyor ki kulak duymadı öyle bağırdım ki öbür kulak da gidecekti az <laughs> kalsın. Öbür Görün kulak zaten ya. gidici. Değil mi? Giddi biri midir? gidici biri kalıcı da. Aşk var mı abi? Ee, var şimdi biz aşk olmasa zaten davulcuyu almazdık. <laughs> davulcu musun sen? O da evet, davulcu de davulcu soy ismi. Ha soy isimler davulcu. Köyümüzün evet. adı ne? Pusacık köyü. Pusacık köyü. Evet. Eyvallah. Devamlı burada mı yaşıyorsun abi? Ben şimdi buraya... E... yayla mı bura? Burası... burası yayla yavrum. Kumuşacık oyunun pusacık. Burası yayla. İnekler içeride. İneklerim içeride. içeride. Sağdığını iyice. İyice. Hanım sağdığını. Eyvallah. Aha, Eyvallah. Size de ikram ederiz. Sağ ol. Allah razı olsun abi. Yarın geliriz. Ayrıca bir dakika da Abi yok şu anda olmaz. Biz şu anda hava kararmadan şimdi yaylayı bulalım. Yok. Bizim durumumuzu... Kararsa ne olacak? Burası... Kararsa ne olacak? Nerede olur. kalacağız? Ayvitti. Şaveriyet bir evimiz var. Ciddi mi diyorsun? Abi. O hocam, bizim evimiz var. Oo, gelir kalırım vallahi. Bol gelir. Hiç <laughs> da yanıyor mu? Kira yok. Kira yok. Yok kira yok. Eyvallah. Sobamız yanıyor. Tipiğimiz yanıyor yavrum. Oh! Mutlu musun bu adamdan? Hayır, memnun musun? Ay mutlu yok. Musun? Mutlu olmasak zaten evlenmezdik Eyvallah değerli <laughs> dostlar valla. Amasya Gümüşacı köyde. Köylüler nasıl? Gümüşaçık köyü yaylası. yaylası i̇nsanlar mutlu. Ney? Bu sadece köy Gökçukur Yaylası oluyor. Gökçukur Yaylası. Evet. Eyvallah abiciğim. Kaç tane ev var burada? Burada şimdi 28 tane çürük çaruk ev Anne var. Çok güzel. Ama bütün evlerde ay yıldızlı bayrak var. Ya Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağını taşımaya mecburuz biz. Çünkü doğru mu? Doğru. Ha başka bir şey. Oğuz boyundan geliyoruz. gücümüze yetmez. Bayrağı gücümüzü yani yapmaya gücümüz yetmez. Eyvallah. Doğru mu? Doğru. Yavrum biz o bayrağın şeyinde altında duruyor bak. <laughs> Değil ben mi? dört tane evet. çocuk askere gönderdim biliyor musun? Dem <laughs> o bayrak olmayaydı benim bebeklerim gidemezdi askere. Vay be işte Amasya'mızın, işte Gümüşacı köyümüzün, işte Pusacak köylümüzün bayrağı karşı hassasiyeti doğru mu evet, anneciğim? Evet, evet yavrum. En son ne zaman aşkım dedin yengeme? <laughs> Her gün diyorum. Abi. de bakalım bir duyalım. Aşkım ben seviyorum seni diyorum. Ciddi mi diyorsun? Tabii ya. De bakayım hadi. Diyorum ya seviyorum ya. Geri geri gidiyorum <laughs> tut beni ya. Yok ya. <gülüyor> kaybettim <gülüyor> burada. Sütü, sütü mü dökersin ya? <gülüyor> <gülüyor> Vallahi demin diyordu ki. Ya bu yavrular mı yolla süt dökersen ne olacak? Eyvallah diyoruz şu güzelliğe ya, bak. o benden biraz daha iç cömert. Öyle öyle. Benim evet. kulaklarım abi. ağrım. O kadar da şeyim yok yani. <laughs> Eyvallah. Değerli dostlar Pusacak köyünde. İsim neydi annem? Fatma, isim neydi? İbrahim Davulcu. Fatma evet, Davulcu. İbrahim Davulcu, Fatma Davulcu, annemize, abimize çok çok teşekkür ediyoruz yolumuza. Devam. Edelim. Devam. Nasıl Devam. biliyorlar Yarın ya? Yani bak. Allah razı olsun ya. Ama bak yaylada canım sıkılırsa ev bura değil mi? Evet. Yok, oğlum, oğlum, akşam benim. burada mısınız? Akşam oğlum. burada mısınız? niye gidiyoruz. Orada mı kalacaksınız? Ben traktörden gideceğim. Orada çocuklarım yatıyor, torunlarım. Nerede var. yatıyorlar? Şenlikte. Çadır mı kurdun? Çadır kurdum. donmuyorlar mı? Hayır, torunlarım var, ateş yakıyoruz. Ondan sonra yorgana giriyorlar, yatıyorlar. Ayda, sen de mi orada yatacaksın? Ben de yatacağım, yatacağım bugün. Anne sen de mi oraya gideceksin? Evet yavrum, sabah geleceğim. Tabii bir bunlar şimdi var, evde gelin yoklar gelin, ya, gelin diyorlar olunma, bize. Bırak, yok kolay, kolay ikram edin. Ya yok istemiyorum ya. Aferin. O zaman yoğurt var mı? Sen mi? bana onu ikram etmeyi bırak. Şöyle yengemin koluna gir de. Aferin. Şunları taşı, canım benim. Tamam, onu Tamam Hadi bakalım onlar kolay gelsin. Yaş. Hadi yok, kolay gelsin. Onu götürün. Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. Taşıyın bakayım. Ben size, Allah razı olsun. Yayla da görüşürüz. Yayla da görüşürüz. yapalım. Ha? Çalkama. Çalkama ne ya? Yoğurttan çalkama yapıyorlar. Ayran. Biraz Aynen. Evet. Abi biz hava kararmadan gidelim. Ben götürürüm seni. Hava kararmadan gidelim İbrahim abi. Yolda molda A A A kalırız. Shelly oraya... Şimdi İbrahim abi buradan gidiyoruz. Bak. O yola vurmuyoruz. Köyün içinden öyle gittik. Bak şefim şimdi şuradan gidiyorsun. Şöyle böyle. Tamam. O yolu geçmiyor. O yola geçmiyorum. Böyle Oradan gittim. Buradan gittim. Şu çamlığın bittiği yerde böyle yol var. Tamam. Sağa mı döneceğim sola mı? Oradan yukarı dönüyor. Yukarı döneceğim. Yukarı döndük. Diğer ki mesela diyelim ki 20 dakika gittik. 20 dakika mı? 20, 10 dakika diyelim. O arabayla ben 20 dakika yürüyerek gidiyorum mu? Evet, evet. 15 dakika gidince birisi Vezir Köprü'ye gidiyor. Tamam. Birisi şenliğe gidiyor. Yazıyor mu? Yazmıyor. Evet. Yazmıyor. Bu akşam bizim Vezir ama, Köprü'ye kadar yolumuz var. Yok yok yoksa. ama şu var. Evet. Kreder temizlemiş o yolu devam edersen evet. Şenliğe götürürler. Eyvallah. Kreder'in temizliği yoldan devam edersen şenliğe evet, gidersin. Evet. Yoksa Vezir Köprü'ye gidersin. Vezir Köprü'ye gidersin bir gidersin. İyi hadi bakalım gidiyoruz biz abi. Biden. Evet değerli izleyicilerimiz biz pusacaktan ayrılamıyor çünkü İbrahim abi yol tarif edelim derken neredeyse bizi Amasya'ya gönderecek. Ama Fatma ablam var ya demin dedi ya hemen yoğurttan ayran yapayım diye gelivi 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 anneme bak var ya biz yol tarif gel abi İbrahim abi gelsene ya gel gel bir şey olmaz gel gel gel. Allah Allah şuna bak bak anneme bak ya annem hemen iki dakikada Yoğurdu gitmiş. Özemiş abi. Ayranı yapmış getirmiş ya. Allah senin ananın canına değsin. Babanın canına değsin. Helal olsun. Şu güzelliğe bakar mısınız değerli dostlar ya? Of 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 of. Şu güzelliğe bakar mısınız? İşte benim Amasyalı vatansever. Millet sever. Bayrak sever. Toprak sever. İnşallah. Fatma annemle İbrahim abim değerli dostlar. Oh şöyle doldurduk. Üstünü doldur De daha. Değerli Olsun. dostlar biz ama, bunları... Ama aşçılık yani. Biz bunları değerli dostlarımız ne yapacağız? Şoför ha. kardeşimize, yanımızdaki Şu. Kazım kardeşimize, kameraman kardeşimize vereceğiz ama biz tamam. bunu ne yapacağız abi? İçeceksin. İçecek. Helal ol abi. <laughs> Bak kendisi yok abi, abi ben kaynamı, dökmedim. Kaynatalım. Hepsi mi canlandırsın? Oo. Oh. <laughs> abi şurada bir tıngır mıngır bir şey. O abi onu tilki gelmesin diye yaptım ben onu. Geçti. Allah Allah. Onu evet. görüyor tilki gelmiyor Onu mu? ihmal ettim ben kendim. O rüzgardan döndü. İhmal da. ettin? ihmal evet. ettin? İmar i̇hmal ya. ettin. İmar ettim yani <laughs> ya. İşte plan bir a kadar oldu yani. <laughs> o kadar oldu. O ne oluyor öyle dönünce? O şimdi dönünce rüzgardan dönünce tilki gelemiyor tavuklara. Allah Allah. Evet. Onu bir şey zannediyor ha ya. Yani bak şimdi karşıdaki rüzgardan öğrendim yani. Eyvallah. Değerli dostlar mükemmel olmuş. Ölmüşlerin canına değilsin. Helal olsun yavrum. Ölmüşlerin canına değilsin. Helal olsun. Helal olsun. <laughs> Buradan menüde bir değişiklik var. <laughs> kaldır abi şunu. Kaldır kaldır o şunu. Ne abi bu? Bu mantar. Gabaoz mantarı mı? Yani sayılır. Hazır mantara benziyor abi. Marketten aldık. He onu söyle abim ya. Gabaoz mantarı demeyelim. Evet değerli dostlar kültür mantarı gibi duruyor. Orada da kumpiri de var ablacım. Kumpiri de alalım şöyle. Ha bu yerli. Evet, yerli dost. Ha, bak bu yeni sökülmüş. Bundan anlarım ben. Bu işte yayladan sökülmüş. Nereden anlarım değerli dostlar? Gümüşacı köy. Patatesi. Kusacıköy. Kusacık üreticisi de burada. Aha ablam gel. Yönetici burada. Gel gel ablam gel. Aha. Türkiye'nin patates kraliçesiyle birlikteyiz. <laughs> gel ablacım benim. Gel ablacım. Közün başına geçelim mi? Neyse şurada duralım. <laughs> Türkiye'nin en iyi patates üreticisi benim diyor musun? Be benim. İddialısın. İddialıyım. Çok büyük iddia Çok ediyorsun. Çok büyük iddialıyım. Nereden anlayacak? Yarıldığından. Yarıldığı zaman. Patladığı zaman. zaman. Yarılıp patladığı zaman diyorsun. Ha, tam patatesin anası. Anası bu. Ha? Babası nerede? <laughs> babası şunu tut. Şu anası. Şu da patatesin babası. <laughs> babası. Eyvallah. Bu Gümüşaçıköy'ün patatesi meşhur mudur? Meşhurdur. Baba yaylasının patatesi mi? Baba yaylasının meşhur patatesidir. Bu patates. Eskiden? Eskiden. Böyle yokluk zamanında yaylaya çıkınca hemen ekilirdi. Hayvanlar orada 3-5 ay kalıyor ya. Evet. En pratik bu yenirdi, değil evet. mi annem? Tabii. En son ne zaman patates soyup yedin? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.